Talip Bey'i ben huzurlarınızda buraya davet ediyorum.
Evet, merhaba çocuklar. Başarılı insanları görüyorsunuz. İnternette, işte televizyonda, şurada burada. Hiçbir başarı sadece eğlenceyle, sadece zevk alarak ve sadece sürekli hep başarılı olarak olmuyor. Başarısız oluyorsunuz, düşünüyorsunuz neden olmadı? Başarılı olmam için ne yapmam gerekiyor? Bu şekilde e, sorgulayıp ilerlerseniz ancak başarı gelir.
Ben Talip Bey'e e, duygularımızı çiçeklendirdiği için bu çiçeği takdim edeyim. Buyurun hocam.